Evet arkadaşlar, şu anda ilginç bir bölge daha keşfettik. Keçi simülatörünü oynuyoruz. Oldukça ilginç bug'lar çıkıyor göz içine. Gördüğünüz gibi duvarın içine yapıştı. Duvarın içinde halay çekiyor şu anda. Oo, fırlattı attı. Evet, bunu da keşfet. Yok. Hala duvarın içinde. Oha. Oha. Hala bir duvarın içine sıkıştı, koşmaya çalışıyor. Hala çıkamıyor. Evet. Bunu da keşfetmiş olduk. Şu anda arkadaşlar Keçi Simülatörü'nün bir bug'ını daha keşfettik. Şu anda gördüğünüz üzere oyunun boşluğundayız. Oyunun altındayız. Ve oldukça oyunun sınırından, neredeyse oyunun dışına, o kare şekline geldik. Buradan ufak bir açık ile oyunun altına, denize ulaştık. Çoğu oyunda olduğu gibi şehirlerin altı genelde su olur. Suya düştük biz de yine burada. Şu anda büyük bir kare alan var yukarıda. Evet, gördüğünüz gibi ilginç bir bug'ı daha keşfettik. Ve böylece Keçi Simülatörü'nde bug serimize katmış olduk. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi bir bug'ı daha keşfettik. Burada gördüğünüz balıklar genelde suda yüzen hayvanlardır. Ancak bunların bacakları var ve denizin üstünde duruyorlar. İki balık yan yana durmuş, konuşuyorlar. Çok ilginç bir şey. Bu balıkların niye bacakları var abi? Söylesene Azat.
Hı?
Niye bacakları var bu balıkların?
<laughs>
<laughs> Niye bacakları var?
Yürüyen balık. <laughs>
<laughs> Oğlum yok yani, üstüne de konamıyorum. Direkt aşağı düşerim yani. Bak gibi bir şey ya, yok. Evet yani şu anda gördüğünüz gibi arkadaşlar içinden geçeceğiz, evet. İçinden geçtik. Gördüğünüz gibi içinde dolaşıyoruz balığın. Evet, bunu da keşfetmiş olduk. Azat, ne diyorsun bu ayaklı balıklar için yani?
Şimdi ben eskiden beri hep derim yani ne ister ne istiyorsun diye soranlar hep derim yürüyen balık diye.
<laughs>
<laughs> Hayallerimiz gerçek oldu yani. Hayal değil gerçek oldu.
Hayalde gerçek oldu. Birisi senin, birisi benim artık yani, iki tane var.
Aynen. Hep yürüyen bir balık.
Artık ortamda hava atarız yani. Beyler bakın, yürüyen balığımız var.
Ortamlarda havamız olur artık. Aynen. <laughs>
Fazla mama yiyince nalları dikmiyor bari.
Evet.
Evet, bunu da keşfetmiş olduk.